Chelsea, önemli bir hücum orta saha oyuncusunu satmaya hazırlanıyor ve Galatasaray bu durumu değerlendirmek istiyor. Christopher Nkunku, kış transfer döneminde Chelsea'den ayrılmak isteyen oyunculardan biri. Sezon boyunca yeterince ilk on bir şansı bulamamaktan memnun olmayan Nkunku, yeni bir kulüp aramaya karar verdi. Chelsea'ye altmış milyon euroya mal olan Fransız hücum orta saha oyuncusu, önümüzdeki ay için bazı taliplere sahip ve bunlar arasında Galatasaray'da bulunuyor. Galatasaray, büyük bir yıldız transfer etmek istiyor ve Nkunku bu seçeneklerden biri. Ancak kulüp, piyasadaki diğer olasılıkları da dikkatli bir şekilde değerlendirmeye devam ediyor. Galatasaray için Christopher Nkunku'nun direkt transferi yüksek maliyeti nedeniyle mümkün görünmüyor. Ancak bir kiralama anlaşması makul bir alternatif olabilir.